Evet, Yamaha Y S küçük zincir kapağını temizleme işlemi.
Dişli, küçük dişli on beş T yuvasını temizlemek için şey yapıyoruz.
Buraya on lokma da olur, böyle açık da olur.
on numara.
Çıkarırken bak şu üstte dediğim gibi bak kabloları bir küçük bir parça tutuyor. Çıkarırken onu çok dikkatli olacaksınız bayağı. Çünkü kabloyu tutuyor mal.
Bak şurası tam.
Ya onu da niye öyle yapmışlar ki? Yani bir rahat çıkma var, bir de böyle zor zor çıkma var. Adamlar bununla fantezi mi yapıyorlar ne diyorlar ben bilmiyorum ki. Dırnağı çet.
Şuraya takıldı.
Gördüğünüz gibi bakın çamuru. Bunu her bir ayda bir temizlense yani çok güzel olur. Aa, yere gördüğünüz gibi. Yani bunun için tamirciye gitmenize gerek yok. Yani siz de sökebilirsiniz bunu bu şekilde. Ama dediğim gibi bak şu zımbırtıyı, bak şu kanca gibi buraya çok dikkatli olun. Çünkü orayı çok çiğ yapıplar.